Speed it up, speed it up, speed it up, speed it up. Speed it up, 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 speed it up. Go faster, ayy.
Merhabalar, adım Gökten Eker. Köpek Eğitmenleri Derneği Başkanlığı görevini ve Köpek Irkları ve Kinoloji Federasyonu Yönetim Kurulu üyeliği görevlerini yürütüyorum.
Gizem Ayaz Sarımusaoğlu. Ben Köpek Irkları ve Kinoloji Federasyonu'nun iş köpekleri hakemiyim. Ayrıca Turkish Malinois Club Belçika Çoban Köpeği Derneği'nin de yönetim kurulu üyesiyim.
İsmim Erdinç Sarımusaoğlu. Belçika Malinois Köpeği Derneği, Türkiye Malinois Derneği'nin başkanıyım. Federasyona üye derneğimizde Malinois üretimi ve eğitimi hakkında halkın bilinçlendirme çalışmaları yapıyoruz.
Go faster, ayy. Go faster, ayy. Go faster, ayy. Go faster, ayy.
Deprem felaketinden sonra bu sınavın yapılması ya da yapılmaması yönünde konuşmalar yaptık dernekle birlikte. Hani yastayız, bir köpek sınavı falan. Ama sonra dedik ki hayır, çünkü bu köpekler yardımcı oluyorlar bize enkazlarda, daha yeni gördük. Ve yasta da olsak şu an bizim çalışmamız lazım gelecek için.
Birini kurtarmak için önce bulmak lazım. Bulma konusunda da köpeklerin üzerine henüz bir teknoloji geliştirilmedi. Yani bu konuda köpeklerimiz çok üstün, iyi eğitilmiş, sertifikalandırılmış, akredite edilmiş köpeklerimiz. Bu köpeklerin sayesinde kazazedeleri hızlı bir şekilde bulup kurtarma ekiplerini kanalize edip afet bölgesindeki bu binanın yapısına göre hafif, orta ya da ağır arama kurtarma ekiplerini çalışmasını sağlayabildi köpekler. Bu bağlamda hani köpekler olmasaydı belki 1500-2000 kişiye hızlıca ulaşmak, kazazedeye ulaşmak pek mümkün olmayacak. Şimdi federasyon olarak göreve geldiğimiz yıl pandemiydi. Pandemi biter bitmez hemen bir sonraki yılı arama kurtarma yılı ilan ettik. 2022 yılında yaklaşık 6 workshop ve sınav organize ettik arama kurtarma ile ilgili. Arama kurtarma köpeklerine de doğa aramayla başlıyoruz. Onların arasından daha yetenekli olanları, daha istekli olanları, sahiplerinin de uygun olanları da bir üst level olan enkaz arama köpeklerine yönlendiriyoruz. Bu bağlamda bir yıllık etkinliğimizin ardından seçtiğimiz köpeklerden 4 tanesi enkaz sınavlarına girdiler ve orada başarılı oldular ve bölgede de görev yaptılar. Buna rağmen Türkiye'deki arama kurtarma köpeği sayısı oldukça yetersiz. Bu sayıyı arttırmamız gerekiyor. Köpek Eğitmenleri Derneği olarak Bir Kahraman da Sen Okut isimli bir proje hazırladık. Fakat lansmanını yapmadan bu afete yakalandık. Amacımız da yetenekli ve istekli gençlerimizi yetenekli ve istekli köpeklerle buluşturup onlara sadece manevi değil maddi destekle sağlayacağımız derslerini ve eğitimlerini takip ettiğimiz bir sistem kurarak hazırlanacak teşviki sponsorlarla beraber 3 yılda 100 kadar bir arama kurtarma köpeğini ülkemize kazandırmak istiyoruz.
Back in that, back in that bag again. Whoa, oh, yeah. Hey, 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 hey. Back in that.
Bugün yaptığımız sınav ulusal sınavımız. Bu sınavı ben yazdım yıllar önce. Amacım ülkedeki köpek sporcularını sahaya çekmek, bununla birlikte sosyal köpekleri sınıflandırmak, sosyal olmayanları ortaya çıkarmak. Eğer köpeğin sosyal olmaması halinde eğitime ihtiyaç duyduğu yönlendirmeleri yapmak üzere dizayn edildi.
Öncelikli olarak köpekle yapılan sınavlar ve ölçme değerlendirme, köpeklerle birlikte yaşadığımız toplumda köpeklerin bu topluma ne kadar uyumlu olduğunu ölçen bir sınav zinciriydi bu. Bununla birlikte katılımcılar arasından köpekleri yetenekli ve kendileri de uygun olan insanları arama kurtarma ya da köpekli sporlar gibi daha profesyonel branşlara yönlendirerek ülkemizdeki açığı da kapatmaya çalışıyoruz.
Bugün cumartesi yaptığımız sınavlar YKS ve SKS. Yavru köpek sınavı YKS açılımı, sosyal köpek sınavı da SKS. Bu iki sınavda katı itaate bakılmıyor. Özellikle YKS sınıfında neredeyse hiç bakılmıyor. Sadece sahaya çıktığında hayvanın enerjisine, davranışlarına, sahibi ile olan iletişimine, sahibi seslendiğinde bakıyor mu? Sahibi ondan bir şey talep ettiğinde reaksiyonu ne oluyor? Çevredeki canlı cansız objelere karşı davranışlarında bir sıkıntı var mı? Bir endişe, bir korku ya da bir agresyon var mı? Bu tip şeylere bakıyoruz.
Gerçekten yoğun bir katılım vardı. Bu bizi çok mutlu ediyor. Biz yıllarımızı bu işe verdik, bu işler yoğunlaşsın diye. Çünkü çok değerli. Köpek sahip olmakla bitmiyor. Zaten şu an sokakta köpekler görmemizin bir sebebi de insanların köpeklerini eğitmeden vazgeçmesi, bilinçsiz köpek sahipliği. Bu noktada bu sınavlara katılmak zaten bizim için köpek sahibinin belirli bir bilince ulaştığının bilgisini veriyor. Bütün halk için çok önemli bir sınav. Hem köpeğinin ne kadar sosyal olduğunu görebilirler. Yavru köpekse yine YKS sınavımızda bunu görürler, ona uygun çalışmalar yaparlar. Yarın bir gün köpeklerle ilgili herhangi bir sorun duymak istemiyoruz biz. Çünkü köpekleri koruyoruz, köpekleri seviyoruz. Böyle bir hayat tarzımız var bizim. Ve bu sınavlara geldikçe de insanlar daha çok bilinçleniyorlar köpekleriyle ilgili gelecek çalışmaları için. Eğer bir köpek yanlış davranışlara sahipse bunu aktarabilir. Bazen çevresel etkiler vardır, bazen genetik etkiler vardır. Biz o genetik etkileri burada görebiliyoruz. Ve geleceğe daha Dengeli köpekler kavuşturmak adına Secereli Köpek Irkları ve Kinoloji Federasyonu'nun yaptığı secereli üretim noktasında daha sağlıklı köpekler büyümesi adına bu sınavları geçmiş köpeklerin yavrularından sahiplendiğimizde ya da halk sahiplendiğinde biliyoruz ki anne babanın genetik olarak bazı özellikleri var. Hani merdiven altı üretimle kıyaslayamayacağınız şeyler var burada.
Secereli köpek yetiştirilmesi, yani merdiven altı yetiştiricilikten kurtulması zaten aynı zamanda da bu sokak köpeği sorununu da ortadan kaldıracak bir şey. Ve köpeklerin secereli sisteme dahil olması demek aslında anne, baba, dede gibi ebeveynlerinin de yeteneklerinin de belirlenmesi ve kayıt altına alınması demek. Dolayısıyla aslında doğacak yavrunun ne tür yeteneği olacağını biz önceden kestirdiğimiz için daha köpeği verirken yeni sahibine, bak bu köpeğin dedesi, atası, bunun yetenekleri bu, arama kurtarma, spor köpekleri, görev köpekleri gibi konularda köpek sahiplerini daha alırken bilinçlendirip bilgilendiriyoruz.
Secereli üretim sistemindeki köpekler buraya geldiklerinde, bu kalabalığa girdiklerinde, köpeklerini bu kalabalığa soktuklarında biz bu köpekleri görüyoruz ve bu köpeklerin halk arasındaki davranışını gözlemliyoruz ve köpeğin iyi bakımda olduğunu, kilosunun işte mental olarak rahat olduğunu görüyoruz. Merdiven altı üretim dediğimiz şey, savaştığımız şeyle işte zaten ayrılan şey burada oluyor. Köpeklerin merdiven altı üretilmesi ya da doğru şartlar altında kurallar bazında üretilmesi aslında burada en önemli, önemsediğimiz noktalardan biri.
Sınavda bir tane köpeğimiz agresif çıktı. Şimdi eğer yeryüzündeki son köpek değilse ürememesi lazım, evet. Eğer bu genetikse, genetik olduğu tespit edilmişse bu köpeğin üretilmemesinin kimseye bir zararı olmaz ama üretilmesinin bazı insanlara başta sahibine ve kendisine konforsuzluk yaratır agresyon. Agresif bir köpekle yaşamak hiç kolay değildir. Dışarı çıktığında diğer insanları rahatsız eder ya da sürekli düzeltme yapmak zorunda kalırsınız. Üretimin davranışa bakılarak yapılması önemli.
Zaten köpeğinizi şu sahaya, bu kalabalığın ortasına getirmek bile bir özgüven ister. Köpeğinizin iyi kondisyonda olması lazım, korkmaması lazım, memeleri yerde sallanmıyor olması lazım. Bu da bize Bu köpeklere iyi bakıldığının zaten bir işaretini veriyor.
Bilinçli köpek sahibi, doğru köpek yetiştiricisi zaten köpek eğitmenliği ya da eğitimi sektörünü de yönlendiren bir konu. Ülkemizde köpek sahibi eğitimi ile ilgili bir yaygın ya da örgün bir eğitim programı yok. Yani bununla ilgili yönetim kurulu üyesi olarak federasyonumuzun bakanlıkla ilgili görüşmeler yaptık. Bir kere belli bir eğitim almayan insanların köpek sahibi olmaması lazım. Bu bir ruhsat deyin, bir ehliyet deyin, adına ne koyarsanız koyun ama hani köpeğin nasıl besleneceğini, temel ilk yardımını, sağlığını, davranışlarını bilerek köpek sahibi olmaları lazım. Ki bu sorumlulukla hareket etmeyen insanların alıp da sokaklara, barınaklara bıraktığı yüzlerce, binlerce köpek var.
Aslında amacımız o kültürü yeşertmek. Bu YKS ve SKS'yi yazarken ben insanları sahaya sürmek çok kolay değildi başlangıçta. Birincisi çok fazla, yani takdir edersiniz ki bir şey öğrenmek için bir kulüp ve kulüpte hoca ve de hocaların olması gerekiyor. Türkiye çok yeni bir ülke olduğu için, hani yeni derken o kadar da yeni değiliz bu arada. Hani artık bir şeyleri hayata geçirmenin zamanı geldi de geçiyor. 15 yılı geride bıraktık ve artık bu işi bilen insanların sayısı artmaya başladı. Biz de bu konuda bilinçlendiriyoruz sahaya çıkan insanları.
I'm wondering from messing up. It goes so fast. One second I am dancing in your arms. The next one we were kissing in your car, and I am hitting rewind. Make it last. One minute we were perfect in your bed. The next one you were loco over something I wish I never said. Ah, damn. You got me feeling high on life. Riding that pina.